Kütüphanesi için hazırız. Ne zaman? Evet, çocuk kütüphanesi olarak mevcut.
Başkanım, ana girişimiz burası.
Bayağı çok.
Şu anda kütüphaneye girdik başkanım.
Ne kadar değişik tavanlar.
Çok güzel.
Çok güzel. Ne kadar güzel.
Çok güzel. Çok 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 güzel.
Gerçekten harika.
Şu duvarı kocaman bir duvarı tavana kadar arada yürüme rafını çeken kütüphanecilerimiz için.
Burada hani o kartlar falan kütüphanecilik yapılacak mı?
Evet. O yüzden hani film gösterimi de yapabiliriz. Başka bir şeyler de. Çok acele belki ama açılışa yetişir mi? Onu nasıl plan?
Şöyle, siz mi söylersiniz? Şöyle.
Hayır, yağmur suyundan zarar verebilir mi yani?
Hayır, yok başka bir tarafı var.
Şeydir
Burası temizlik odası. Evet. Bayağı iş çıkarmışlar gerçekten.
Burası taziye evi. Aynı şekilde park bahçeler de dışarıda böyle çalışıyor. Tarihi
Taziye işleri falan onlar organize ediyor. Hakim olduğumuz bir şey zaten.
Bunlar böyle.
Vallahi çok harika olmuş, güzel bir proje. Elinize sağlık. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Sonrasında da zeminler yapılacak. Bu aslında yol devam ediyor burada şu anda.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ olun başkanım, hoş geldiniz.
Merhaba.
Üst kat planına yok.
Kütüphane.
Asansör.
Teknik olarak şey olabiliyor mu? Hani içinde olmasa da bahçeye bir muhtarlık binası koyabiliyor muyuz? Burada çok şey yapabiliriz. Evet. Çok çok güzel. Vallahi teşekkür ederiz. Kolay gelsin size.
Başkanım eğer